Yani Temruk e, Kabartay'a kadar geçerken o yolu, yani o bölgede yaşayan diğer Adige topluluklarıyla herhangi bir ihtilaf oldu mu olmadı mı?
Ha, evet, söyleyeyim şimdi. Evet.
Bununla ilgili bir kayıt var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim onu. Kabardeylerin merkezi Kafkasya önlerine, dağ eteklerine ve biraz daha kuzeye doğru gelip geniş topraklarda yerleşmeleri çok sakin bir zamana rastlar.
Evet.
Ve yüz sene devam eder.
Evet. Parça parça.
yüz sene devam eden bir şeyde e, devamlılık bulamazsınız.
Evet.
Parçalar halinde münferit gelenlerden tutun da prenslerin maiyetleriyle beraber e, hareketlerine kadar her türlü göç şeklini bulursunuz. Üstelik de e, onlar hayvancı oldukları için e, genellikle koyun besliyorlar.
Evet.
Koyunları, koyun sürülerini önlerine katıp gelmişler.
Evet.
E, öyle e, yaya yürüyerek veya atlara binerek gelmemişler. Onlar da atları da var muhakkak, Kabartay'ın atları olmaz mı? Var da e, sürüleriyle gelmişler.
Evet. Evet.
E, şöyle söyleyelim. Adigelerin e, bir şey oturdukları yer var. Ağırlık Kuban Nehri'nin güneyidir.
Evet.
Kuzeyinde de Janeyler var. Daha birkaç kabileler var. Ama onlar öbür Adigelere göre azınlıktır.
Evet.
Onlar da şeycilik yaparlar. Ama yerleşik hayvancılık yapıyorlar onlar.
Evet.
Kabartaylar göçebe hayvancılık yapıyorlar. Yerleşik var ama göçebelik de çok önemli.
Evet.
Onlar Kuban Nehri'ne yaklaşmadan Janeylerin kuzeyinden yürüye yürüye geliyorlar şeye kadar.
Yani pek Adige topraklarına girmeden yani.
Girmiyorlar.
He, üstten.
E, arada bir sürtüşme de yok. Zaten daha eskiden de e, diğer Adigelerle, Janeylerle vesaireyle Kabartayların e, zıtlaştığına dair, kavga ettiklerine dair fazla bir kayıt da yok.
Evet. Evet.
Ben rastlamadım.
Evet.
E, iyi geçiniyorlardı muhakkak surette.
Evet.
Bir telef olmamıştır. Şeylerden gelen şey olduysa da o da fazla bir etkili değil. Nogaylardan.
Evet.
Nogaylar da engel olamamışlar. Daha doğrusu Nogaylar step, step koyunculuğu yaptıkları için steplerde onlar.
Evet.
Bunlar ise daha çayırlık yerlere geliyorlar. Daha düzgün yerlere geliyorlar. E, yerleşmeler bu şekilde oluyor.
Evet. Ee, çok çok farklı yorumların yapıldığı, e, Rus kaynakları farklı yorumluyor, Kafkas kaynakları farklı yorumluyor, Türkiye farklı yorumlayanlar var. İmam Şamil ve naibi Hacı Murat arasındaki sürtüşme ve anlaşmazlık. Bununla ilgili bize ne söyleyeceksiniz?
Şimdi bununla ilgili söylenecek çok şey var da e, kestirmeden gitmek istiyorum. E, önce şunu söyleyeyim. Hacı Murat başlangıçta başlangıçta imamlar hareketine muhaliftir.
Evet.
Şeyle akrabalığı olduğu için
Hanlarla.
şey Avar hanlarıyla e, Hunza hanlarıyla şey olduğu için, akrabalığı olduğu için onların tarafında yer almıştır. İkinci İmam Hamzat Hunza hanlığını yıkınca temelli düşman olmuştur o e, şey hareketine, Gazavat hareketine temelli düşman olmuştur. Hatta biliyorsunuz Hamzat'ın katledilmesinde Hacı Murat ve abisinin e, rolü olduğu, e, silahı çekenin de amcası, abisi olduğu artık e, kabul gören bir şeydir.
Evet. Evet.
Gerçektir. Ama bu böyle devam etmezdi tabii. E, Hacı Murat e, ne yaparsa yapsın İmamlar Hareketi büyüyor. Ruslar oralardan geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Derken Hacı Murat'ın şeylerle arası bozuluyor. O diğer yöneticilerle arası bozuluyor. Şey o, Hunza şey ölüyor. Hunza yine sonradan Rusların eline geçiyor.
Evet.
Ruslar oranın yönetimine Hacı Murat'ı da görevlendiriyorlar veya başkalarını da görevlendiriyorlar. Onların üzerinden yönetmeye çalışıyorlar. Derken e, o so, şey han son e, hani, Hançe
Banu
Hançe öldürüldükten sonra Bahubike e, katledildikten sonra e, bir daha oraya han tayin edilmiyor.
Bahubike
Sülale de sona eriyor. Ahmet Han diye e, Gazi Kumuk Hanı'nı vekil tayin ediyorlar oraya. Ahmet Han'la şey anlaşamıyor pek. Hacı Murat çok selahiyetle çalıştığı için e, onunla tartışıyor, sürtüşüyor derken e, Ahmet Han bir şey funduna getiriyor. Şeyi e, derdest edip yakalayıp şeye atıyor. Nezarete atıyor.
Hacı Murat'ı.
Hacı Murat'ı. Sonra da e, bir karar alıyorlar bunu şeye göndermeye. Rus kumandanlığına göndermeye karar veriyorlar.
Evet.
Doğuda Rus kumandanlığı merkezine göndermek istiyorlar. Ee, bunun için de hazırlık yapıyorlar. Bir ekip kuruyorlar. Korumalar nezaretinde Şeyi Hacı Murat'ı gönderiyorlar. Hacı Murat yolda bir yolunu bulup şeyden kurtuluyor. Kendini uçurumdan aşağı atıyor karlı bir havada. Bacakları kırılıyor. Onlar da onu bulamıyorlar, bırakıp gidiyorlar. Oradaki köyler Hacı Murat'ı gelip geçen köylüler görüyorlar. Evlerini alıp şey, bak, bakıyorlar, tedavi etmeye çalışıyorlar. Sonra da onu iste, kendi istediği bir köye götürüyorlar. Orada tedavi oluyor. Hacı Murat'ın ayağı şeydir, e, sakattır, aksaktır. E, o tedaviler iyi yapılmadığı için. E, orada düşünüyor, taşınıyor, şey yapıyor. Ben ne yapacağım bundan sonra? Ruslarla beraber olmaktansa Gazavet harekatına katılayım diye tefekkür ediyor. İlham geliyor içerisine ve iyi yapıyor. Ee, kaldığı evin misafiri ona at veriyor. Ona binip Şamil'e gidiyor. Şamil bunu iyi karşılıyor. Hemen şey yapıyor, e, naiplik görevi veriyor derken beraber çalışıyorlar. Çok büyük şeyleri vardır. Ee, gerilla kumandanı olarak şeyin, şöyle söyleyeyim, vurucu gücüdür. Vurup çekilen gücü. Ee, nizami savaştan ziyade gerilla savaşlarıyla İmam Şamil'e çok büyük yardımları olmuştur. Daha doğrusu Gazavat hareketine büyük hizmetleri olmuştur. Ee, ancak bir yan şey tarafı var onun. Savaşlarda ganimet alma şeyi var, tutkusu var. Dağıstan'a gönderiliyor bu. Dağıstan'da e, şeylerle e, Güney Dağıstan'a yakın bölümlerinde e, daha Gazavat harekatının girmediği şeyler var, beldeler var. Onları şeye çekmek için gönderiliyor. E, o sıralarda e, yaptığı şeylerde, onlarla savaşlarda galip geldiklerinde galip geldiklerinden şeyler alıyor. Ganimetler alıyor falan. Bu ganimetleri tamamı kendisine almıyor. Şamil'e gönderiyor. Ama kendisi de üzerinden şeye hissesini de alıyor.
Hissesini alıyor.
Bu şekilde derken oralarda sevilen bir şeyin eski beylerden birisinin dul eşini de esir alıyor. Ondan sonra o dul eşini bırakması için ricada bulunuyorlar. Dağıstan'ın diğer beyleri bırakmıyor. Kendisi de bir şey yapmıyor ama beraberinde taşıyor. Ruslar da bir taraftan Hacı Murat'ı sıkıştırıyorlar falan. Nihayet seferini bitirip e, geriye dönüyor.
E, Şamil'in merkezine deniyor, dönüyor. Ama Dağıstan'dan çok şikayetler geliyor. Şikayetçiler geliyorlar. Bize karşı çok kötü davrandı. Bir, bir, bir hanımı esir etti. Onu herhalde cariye yapıp satmak istiyor, bilmem ne yapıyor gibi şeyler gelince Şamil sinirleniyor bu işe. Şey de araya giriyor. Ee, şeylerden, e, naiplerden Danyal Sultan da araya giriyor falan. Ee, şey diyor ki e, sen kendini alacaksan al, değilse ben şey yapacağım onu, benim şey midir o, ganimetimdir, satarım diyor. Şey bunu alıyor. Danyal Sultan alıyor ve azat ediyor, gidiyor. Şamil yapma bunu diye haber gönderiyor ama Şamil'i dinlemiyor. Araları soğuyor bu sefer. Şamil gözü kıyamıyor onu cezalandırmaya. Yoksa o dönemde olanlar çok şiddetli hareket, çok şiddetli şeyleri vardır.
Evet.
Acımasızca e, yaptırım şeyleri vardır. Prensipleri vardır Şamil'in. Şeyden alıyor. Hunzah naip, Avar, Avaristan naipliğinden alıyor. Bu çok ağırına gidiyor. Ufak bir yere şey veriyor. Hunzah'ın çevresindeki iki üç köye naip yapıyor. Aralar bu şekilde bozuluyor. Sonradan e, Şamil'le arası iyice bozulunca gidip gelmeler duruyor. Derken Şamil'le görüşüp özür dilemek istiyor. Şamil de bunu kabul ediyor. Yola çıkıyor. Ama büyük bir endişe içerisinde. Yolda Şamil'in yakınlarından biriyle karşılaşıyor. Diyor ki sen nereye gidiyorsun? İşte Şamil'e gidiyorum. Sakın gitme. Seni e, oraya davet edecekler. Derdest edip işini ha- halledecekler seni. Buna inanıyor. Halbuki öyle bir durum yok.
Evet.
Şeyin e, Dağ, Dağıstanlı Arapça yazılan tarihçelerde bunun böyle olmadığına dair şeyler var. Kesin bilgiler var. E, halbuki, halbuki gidip konuşsaydı Şamil ona iyi davranacaktı. Ne yapayım diyor. Hemen yanındaki iki, iki üç arkadaşıyla birlikte küçük bir ekip kuruyor. Şeye, Batı Çeçenistan'da e, hanımının köyüne iltica etmeye karar veriyor. Ve o, oraya e, büyük bir sıkıntılarla yaklaşıyor. Tam e, hedefine ulaşacağı sırada Rusların eline düşüyor. Orada bir Rus garnizonu varmış. Ufak bir garnizon. E, ne yapacağını bilemiyor. Savaşta dört beş kişiler, öbür tarafta kocaman bir şey var. Bölük asker var.
Ee, Rus kumandanı da haberdar ediyorlar. Rus kumandanı öldürülmeden alınmasını, yakalamasını söylüyor adamlarına. O da yakında zaten karargahı. Ve Hacı Murat da şey yapıyor. Güya e, onlara şey yapıyormuş, gönüllü katılıyormuş, iltica ediyormuş gibi bir pozisyon takınayım diyor. E, savaşsa hiçbir şey yapamayacak. Savaşmasa onlar onu e, savaşla halledecekler. Aslında yaptığı da doğrudur yani. O kadar bir şey değil. E, bir ihanet falan da değil. Kesinlikle e, Hacı Murat gibi bir insan, bir ortaçağ şeyi var. Kahramanı diyelim, şövalyesi ihanet yapmaz.
Evet.
İhanet yapmaz. Ve götürüyorlar merkeze. Ee, orada e, kumandan bir albay, işte Rusya bir adını hatırlamıyorum. E, haber gönderiyor şeye. Tiflis'e haber gönderiyor genel valiye. O da buraya gönderin diyor. Onu Tiflis'e götürüyorlar. Tiflis'te e, iyi davranıyorlar. Ama kullanmak istiyorlar. E, ama şeyin de kullanılacak bir hali yok. Hep tartıyorlar, izliyorlar ne olacak bu diye. E, ona diyorlar ki sana şeyde görev vereceğiz. Le- Lezgi mıntıkasında görev vereceğiz. E, orada e, bizim ordumuzla senin şeylerin, gerillaların birlikte hareket edecekler filan diyorlar. O da evet der gibi yapıyor ama
Kafasında baş.
kafasında başka şeyler var. Doğru dürüst şeyde de fazla tutmuyorlar. Zindanda da fazla tutmuyorlar. Tiflis'te de dışarıda gezmesine falan müsaade ediyorlar. Ne bileyim bazı o sosyetik toplantılarına katılıyor, davet ediyorlar balolara falan. Şey çok sıkılıyor bunlardan Hacı Murat. Onların sosyetik hayatlarıyla pek ilgilenmiyor. Derken şeye gönderilmesini talep ediyor. Dağıstan'a yakın bir yere gönderilmesini talep ediyor. Onlar da kabul edip onu şeye gönderiyorlar. Su, Su, Suşa tarafına gönderiyorlar. O bahsettiğin e, kasabaya e, gönderiyorlar. Orada nezaret altında bir müddet yaşıyor. Sonra şu e, ricada bulunuyor, dışarı çıkmama izin verin diye. Peki diyorlar, izin veriyorlar. E, Bir üç beş tane yakın arkadaşıyla birlikte peşinde Rus şeyler, korumalar olduğu halde dışarı çıkmalarına müsaade ediyorlar. Biraz bu sefer birkaç defa önceden çıkıyor da geri dönüyor. Bu son çıkışında biraz ilerilere doğru gidiyor. Oralara Biliyor şey, Hacı Murat'ın Dağıstan'da bilmediği yer yok çünkü. Evet. Ee, şeyler şüpheleniyorlar. Ee, geri çevirmek istiyorlar. Onlar da çevirmiyorlar. Şey yapıyorlar hemen Hacı Murat'taki yanındaki adamlar da en yakınlarındaki korumaları, muhafızları öldürüyorlar. Derken öbürleri koşuyorlar. Ee, bunlar siper alıyorlar ve e, birkaç saat devam eden bir çatışma sonunda e, Hacı Murat hayatını kaybediyor. Ondan sonra e, şeyini, naaşını şeye götürüyorlar, Suşa'ya götürüyorlar.
Nuha, Nuha.
Nuha'ya, Suşa diyorum, Nuha'ya götürüyorlar. E, kafasını kesip göndermelerinin eskiden bir usulü vardır. Al işte öldürdüm diye haber gönderirse ya öldürmediysen sorusu sorulacak.
Hmm.
Kafasını kesip gönderiyor oradaki kumandan sorumlu. Orada e, bulunan bir şey doktor, ünlü, Moskova Tıp Fakültesi'nin hocası olan bir profesör doktor, Hacı Murat'ın kafasını incelemeye karar veriyor. Bunu Tiflis'te yapacak hali yok. Usulüne uygun olarak ambalajını yapıp Moskova'ya gönderiyor. Moskova'da üniversitede inceliyorlar, ne bulacaklarsa Hacı Murat'ın kafasından. Şeydeki şeyi bilmiyorum, sen gördün mü, Sultanahmet'te çok dolanmışsın ama orada bir şey müzesi vardı. Sağlık müzesi.
Evet.
Zere Oğa'nın beyni vardı orada.
Evet.
Öldükten sonra Hamal Zere Oğa vardır. Ee, onun e, şeyini
yüz kırk yedi yıl yaşayan Zaro
yüz kırk yedi yaş Zara Oğa, <laughs> Zere Oğa, Zara Oğa beynini almışlar, kavanoza koymuşlar. Zavallının beyni orada <laughs> duruyor. Onu ben gözümle gördüm.
Evet.
Hala duruyordur belki de. Zara Oğa'nın beyninden ne olacak, ne çıkacak ki? Gariban bir adam.
Ya adam hiçbir şey düşünmemiş galiba, hamallık.
<laughs> Hamallık yapmış, yüz kırk yedi sene yaşamış.
Evet, yani.
Şimdi bunun şeyini, özet şeyini verdikten sonra şöyle söyleyelim. Hacı Murat birazcık şımarık hareket etmiştir son zamanlarında.
Evet.
Yani bağımsız hareket etmiştir. Şamil gibi bir kumandan böyle bir şeye tahammül etmez.
Evet.
Etseydi zaten o davayı yürütemezdi.
Evet.
Şamil e, onunla beraber çok e, mücadele ettiği, Kabarday seferine falan yanında götürdüğü, orada büyük görevler verdiği arkadaşını da katletmeyi şey yapamamıştır.
Evet.
E, gö- gözü kıymamıştır.
Evet.
Onu göz altında tutmuştur.
Evet.
Ya, o küçük naiplik verdikten sonra bir de oraya çevresine şey göndermiştir. Muhafız birlikleri göndermiştir. Fazla dışarı çıkmaması için.
Evet.
Bunlar Hacı Murat'ı çok korkutmuş tabii.
Evet.
Hatta bir ara huruç hareketi yapıp çıkmak istemiştir ama çıkamamıştır.
Evet.
E, tekrar gerisin geri dönmek zorunda kalmıştır. E, Türkiye'de Hacı Murat hakkında çok abartılı şeyler yazılmıştır. Kitaplar yazılmıştır. Tolstoy'un e, romanı Bazı kısımlarda gerçeği anlatmakla beraber e, hiç de iyi bir roman değil.
Evet.
E, Hacı Murat'ı anlatmaktan son derece uzak. Zaten Tolstoy o romanı e, bir hayli zaman içerisinde yazmış. Yayın evleri sıkıştırmışlar bir an önce yaz basalım diye. E, bitirdikten sonra da ben ölünceye kadar basılmayacak diyor.
Hmm.
Niye söyleyebilir?
Evet, biraz şey yapmış yani.
E, eğer orada bir sürü tenkitler ortaya çıkarsa, eleştiriler, cevap veremem, sıkıntı çekerim. Bunun içindir. Bunu şey yapmaya, keşfetmeye gerek yok. Tolstoy öldükten sonra basılmıştır.
Tolstoy da gerçi romanda yani muallakta bırakıyor. Yani Hacı Murat şey mi, hain mi, değil mi şeyi vermiyor.
Evet, muallakta bırakıyor, evet. Evet. Evet.
Yani tam böyle bir e, ikisinin ortasında şey yapılıyor.
Vermiyor. Evet.
Yani sizce yani Hacı Murat gerçekten bir ihaneti var mı yoksa onu ne diyebiliriz yani?
Ha, şimdi onu bağlayayım. Hacı Murat şöyledir. Fazla bir derin tahsili yoktur.
Evet.
Ahmet Canbek'in makalesinde e, emsile okuduğunu söylüyorlar. Şeyin ilk basamağı, Arapça, e, Arabiyatın ilk basamağını okumuş ama Kur'an-ı Kerim'i okumuş, bir kısmını da ezberlemiş filan.
Yani yani tedrisat değil.
Yani böyle bir tahsili var ama ki alim değil.
Yani, evet.
İmam Şamil alimdir. Diğer medresede fazla e, durmamış yani.
Yani medrese bir tek okumamış. İlk basamağında yani.
İlk basamağında yani şöyle söyleyelim, ortaokul mezunu diyelim o, o şekilde.
Evet.
Derin bir İslami şeyi de yok, ilmi de yok. Ee, Hacı Murat çok hareketli bir adam, çok çok sinirlenen bir adam. Kendisine hakim olamıyor zaman zaman. Ee, Dağıstan'daki o hareketleri son derece şey yapıyor, protesto topluyor.
Evet.
Sadece Şamil sinirlenmiyor, şikayetler gelince Dağıstan halkına karşı da mahcup duruma düşüyor şey, İmam Şamil.
Evet.
O yüzden onu şey yaparak, görev vererek cezalandırıyor.
Evet.
Yani Avar Hanlığı şey, Avarya şeyinden alıyor, naipliğinden alıyor. Küçük, üç, üç köyden oluşan küçük bir naipliği veriyor. Tenzil rütbe yapıyor.
Evet.
Bu da onun ağırına gidiyor. Ondan sonra e, şimdi naiplerle bir toplantı yapıyor. Oraya şeyi de çağırıyor. Hacı Murat da çağırıyor. Hacı Murat oraya giderken karşısına çıkan adam seni de şey yapacaklar, cezalandıracaklar, mahkemeye verecekler.
Evet.
Ve sonunda idam olurum. Onun için sen gitme diyor. Halbuki gitseymiş bir şey olmayacakmış diye yazıyorlar şeyler, o kitaplar.
Evet.
E, e, takdirat, takdir diyelim artık. Ve kaçıyor. Kaçınca suçu kabul etmiş o durumuna düşüyor.
Evet.
Sonra çocuklarını aldırmak için çok uğraşıyor. Mektuplar yazıyor. Hacı şey mektuplarına cevap vermiyor İmam Şamil. Ondan sonra e, çocuklarına diyor ki, ha ona ha, veriyor da diyor ki e, bir sefer veriyor, sonra vermiyor. Sen şey yaptın diyor.
Hristiyanlarla dost oldun diyor. Sen ahmakça hareket ettin. Senin çocuklarını da sana gönderip de senin, senin gibi olmalarına izin vereceğimi sanıyorsun diyor Şamil. Çocuklarını göndermiyor, vermiyor. Ee, ama çocuklara da şey yapıyor, çok iyi davranıyor. Ee, hayatlarını garanti altında tutuyor, onlara şey yapıyor, ee, iyi baktırıyor. Bir şeyleri yok, bir zarar görmüyorlar. Ee, şeyde ise kendini Ruslara kullandırtmıyor.
Evet. Orada işte o
Esarette Ruslara dediklerini yapacağına dair güvendirici şeyler vermiyor.
orası işte onun e, hain olmadığının şeylerinden bir
Heh. Elbette. Ondan sonra da ilk fırsatı bulunca da kaçıyor.
açıyor.
Kaçıyor ve kaçışta doğru gideceği yer şeydir. Şamil'in yanıdır.
Evet.
Öldürürse beni, katlederse Şamil öldürsün diye o şekilde gidiyor ki ben onu okurken ağlamaklı hallere gelmişimdir yani.
Evet.
Hacı Murat şey değildir. E, hain asla değildir.
Evet.
E, Kafkas Gazavatına çok büyük hizmetleri vardır. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Üstelik de iyi bir Müslümandır. E, kimse onun inancına bir şey diyemez. Ama dengesiz bir insandır.
Evet. Asabi şey yapıyor.
Asabi, dengesiz bir insandır.
Adi hareket.
Dengesizliğinin de cezasını çekmiştir.
Evet.
Hacı Murat hakkında söylenecek en kestirme şey budur.
Evet.